Aa, ne kadar değişik bilgi. Neslihan Hanım'a inanmayın, biz yapıyoruz.
<laughs> Biz yapıyoruz öyle.
Herkesin bildiğini zannettiği bir dal sizinki. Değerli izleyiciler, çözüyoruz. Bir günde dizinizi çözüyoruz.
<laughs> Beni bir
Burada çikolata yemedi ya.
Evet.
Akşam waffle yemek içindir o. Gece
1 yılda 8 kiloya yakın kilo aldırtıyor.
Hiç spor yapmadan zayıflamak mümkün.
Evet. Mümkün.
Nasıl yapacağız? Anlatsanıza.
ben ya sabah 6'da spora giderim. Akşam fırsat bulursam spora giderim. Yürüyüşe giderim. Ben şişmanım. Anneannem şimdi aptal mı oldu dedi.
Hı hı.
Burada fizyoterapistim izlemesin.
Yani biz Türklerde sporcu geni yok.
Ayrıca da benim DNA'mda çalışmak yok. Kodum bozuk.
İlk cevaplar 100 kişiye sorduk. En belirgin ilk iki cevap bu ikisi.
Ha? Diyorum ki gerekli.
Neslihan Hanımcığım, bir de onlarla yaşamak da çok zor. Şimdi ediyor muyuz biz? Tamam. Siz olmayınca konuşamadık. <chuckles> Yine soracağım. <chuckles> Basit bir
Bıkmadan, usanmadan. Evet.